Karadeniz'de çekilen diziler. Yeşil yaylaları evimize kadar taşıyan Karadeniz'de çekilen diziler farklı birçok konu işlerken aynı zamanda ekran başında keyifli dakikalar geçirmemizi sağladı. Karadeniz denince akıllara ilk olarak yeşil yaylaları gelse de hem kültürel özellikleri hem de çeşitli hikayeler ile hatırlanması buranın diziler için kullanılmasının kaçınılmaz olmasına sebebiyet veriyor. Karadeniz'de çekilen diziler arasında özellikle Fırtına, Gülbeyaz ve Sevdaluk dizileri yöre özelliklerini yansıtarak uzun yıllar boyunca televizyonda kaldı. Fırtına dizisi ne zaman çekildi? BKM aracılığıyla çekilmeye başlanan televizyon dizisi aile ve komedi türünde yer alıyor. Yönetmeni Metin Balekoğlu tarafından oluşturulan kadro içerisinde senarist ve hikayelerin oluşturulmasını sağlayan kişi Gökhan Horzum'dur. Karadeniz'de çekilen diziler kapsamında bu yapım 2006-2007 yıllarında ekranda yerini almıştır. Kanal D kanalında yayınlanan bu dizi iki Karadenizli ailenin genel yaşantısını anlatıyor. Başrollerde Murat Yıldırım ve Burçin Terzioğlu bulunuyor. Birbirine aşık rollerinde oynayan aktörler üzerine kurulan hikayede genel olarak bu ailelerin güncel yaşam özelliklerine yer verildi. 48 bölüm boyunca oynayan dizi 48. bölümüyle ekranlara veda etti. Gülbeyaz nerede çekildi? Karadenizli iki ailenin karşılaştığı durumlarına yönelik macera ve drama türünde oluşturulan televizyon dizisi 2002 yılında ekranlara girdi. Yönetmenliğini Özer Kızıltan'ın yaptığı Karadeniz'de çekilen diziler dahil içinde bazı ilkler bulunuyor. Bartın'ın Amasra ve Kuruçeşme ilçelerinde çekilen dizi genellikle İstanbul sokaklarında kapsıyor. Şevval Sam ve Nejat İşler tarafından başrollerini oynadığı dizide döneme yönelik büyük ilgi görerek reyting sıralarında ilk sıralara çıkmıştır. Dizinin müzikleri Kazım Koyuncu tarafından yapılmıştır. Aynı zamanda bazı bölümlerde iş şarkıcı oyuncu olarak da ekranlarda yerini almıştır. Yalnızca bir sezon süren dizi 26 bölüm sonra finalini yaparak televizyon ekranlarından ayrıldı. Kanal D kanalında yayınlanmış olan dizi ilk yıllarda oldukça dikkat çeken bir yapıya sahip olsa da ilerleyen zamanlarda farklı nedenlerden kaynaklı ekranda yayınlarını sürdürmeye devam edemedi. Sevdaluk dizisinin oyuncuları kimler? 2013 yılında ilk bölümünü paylaşarak Karadeniz'de çekilen diziler arasında bulunan Sevdaluk, toplam 20 bölüm ekranlarda yer aldıktan sonra finalini yaparak 2014 yılında sevenlerine veda etti. Dizi Çamlıhemşin'e bağlı Şenyuva köyünde çekildi. Oyuncuları arasında Gözde Çetiner, Merve Erdoğan, Görkem Sarkan, Nilay Erdönmez, İbrahim Kendirci, Bahadır Efe gibi farklı isimler bulunuyor. Aynı zamanda Erdal Özyağcılar ve Ali İhsan Gedik gibi popüler isimleri yanında Demet Akbağ Adalet de kadro içerisinde yerini aldı.
Yüksel Aksu ve Tankut Kılıç tarafından yönetmenliğinin yapıldığı dizi bir sezon ekranlarda yer aldıktan sonra ikinci sezona başlayamadan ilk sezonda finalini yapmak zorunda kaldı. Rize'de çekilen dizinin temel konusu başroller arasında geçen bir ömürlük aşkı anlatıyor. Karadenizli ailenin yaşadığı günlük hayatı anlatan dizinin yanında yerel motiflere yer verilerek Karadeniz'in kültürünün de ekranlara taşınması amaçlandı. Dizinin ekibinin gösterdiği büyük başarının yanında oluşturulduğu dönemde oldukça yüksek bir bütçeye sahipti. Ancak farklı nedenlerden kaynaklı ikinci sezonda ekranlarda yer alamadı.